Evet. Evet, değerli takipçilerimiz ve değerli müşterilerimiz, bugünkü yaptığımız işlemimiz saç simülasyonu işlemi. Herkesin merak ettiği gibi yeni bir teknoloji olduğu için tam olarak ülkemizde saç simülasyonunun anlamı bilinmemekte ve doğal olarak biz de bunu size net olarak açıklayalım dedik. Öncelikle saç simülasyonunda saç ekimi yapılmıyor. Yapılan işlem deri altına küçük noktacıklar halinde veya kıl efekti yapılarak dövme yapmıyoruz, fakat dövme mantığında düşünürseniz sadece oraya bir noktacık koyarak saçınızın alanına göre yirmi beş bin ila elli bin arasında noktacık koyarak o deriyi kapatıyoruz. Yani kamufle ediyoruz. Buna yapılan işleme saç simülasyonu işlemi diyoruz. Yani e, saç olmayan fakat gerçekte saç varmış gibi bir izlenim yaratıyoruz. Bu işleme saç simülasyonu diyoruz. Bugünkü e, müşterimiz Görkem Bey.